Bu çağda her ülkede yangın olur da hangisinde 78 kişi burada yanar? El kadar bebeler cayır cayır yanar. Madende 300 kişi bir ölür, 28 kişi bir ölür. Okula giden serviste çocuk unutulur ölür. Tuhaf ölümler ülkesi. Sistem kendini sorgulatmamak için çorap söküğü gibi iş en yukarılara kadar gelmesin diye bu kadar bariz suçlu birini bile halen daha görevde tutabiliyorlar. Halen daha hesap sormuyorlar. Halen o bakanı görevde tutan Cumhurbaşkanına ben ne diyeyim? Ben ne diyeyim? Bir daha bu memleketin evlatlarının, emekçilerinin, madencilerinin, otelinde konaklayan insanlarının, hızlı treninde seyahat edenlerin, kiraladığı bir evde tatil yaparken üstüne sel gelenlerin, üstüne daha çok para kazansın diye maden milyonlarca metreküp toprak çökenlerin, bir daha böyle basit ölümlerle anaların, babaların, eşlerin, çocukların yüreği yanmasın diye biz bunlardan hesap sormayanlardan bu ülkenin yönetimini devralmak ve bu hesapları sormak zorundayız.